Tüm dostlara kendi kanalınız Turkish Car Update'e hoş geldiniz diyorum. Dostlar, videoyu izlemeye başlamadan önce sizlerden ricam, kanalı beğenmeyi, abone olmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim. 2025 BMC Levend Pick-up, Türkiye'nin ticari araç sektöründe uzun yıllardır güven veren bir model olarak öne çıkıyor ve BMC'nin en iddialı araçlarından biri olarak karşımıza çıkıyor. Yeni Levend artık sadece bir iş aracı olmaktan çıkmış, hem profesyonel kullanıcıların hem de günlük yaşamında güçlü ve dayanıklı bir pick-up tercih edenlerin ihtiyaçlarını karşılamak üzere geliştirilmiştir. Bu model, modern tasarım felsefesi, güçlendirilmiş gövde yapısı, yenilenmiş iç mekan teknolojileri ve artırılmış performans kapasitesiyle tamamen yeni bir seviyeye ulaşmıştır. Türkiye'de büyüyen pick-up pazarına güçlü bir yanıt niteliği taşıyan Levend, dayanıklılığı, uygun fiyat politikası ve BMC'nin yıllara dayanan mühendislik deneyimiyle birleşerek son derece çok yönlü bir araç haline gelmiştir. 2025 Levend'in dış tasarımı, önceki nesillere göre çok daha agresif ve modern bir görünüme kavuşmuştur. Ön bölümde geniş bir siyah ızgara, keskin hatlara sahip LED farlar ve güçlendirilmiş tampon yapısı dikkat çekmektedir. Bu tasarım sadece estetik değil, aynı zamanda aerodinamik performansı artırmak için de optimize edilmiştir. Kaput üzerinde yer alan daha derin çizgiler araca hem güçlü bir duruş kazandırmakta hem de hava akışını iyileştirmektedir. Yan tarafta ise belirgin çamurluk çıkıntıları, yeni tasarlanmış kapılar ve 17 ile 18 inç arasında değişen alaşımlı jant seçenekleri araca dinamik bir karakter kazandırmaktadır. Arka kısımda tamamen yenilenmiş LED stop lambaları ve daha dayanıklı bagaj kapağı tasarımı ile Levend artık çok daha modern bir görünüm sunmaktadır. 2025 Levend'in boyutları da kullanıcı ihtiyaçları göz önünde bulundurularak güncellenmiştir. Dingil mesafesinin artırılması sayesinde araç hem daha stabil bir sürüş sunmakta hem de iç mekanda daha geniş bir yaşam alanı sağlamaktadır. Yük kasası ise daha derin ve daha sağlam bir yapıya kavuşturulmuştur, bu da ağır yükleri taşımayı çok daha kolay hale getirmektedir. Artırılan yerden yükseklik sayesinde araç off-road koşullarında da başarılı bir performans sergilemektedir. BMC'nin sunduğu yan basamaklar, tavan rayları ve aydınlatmalı bagaj seçenekleri ise Levend'i hem iş hem de günlük kullanım için daha fonksiyonel hale getirmektedir. Genel olarak bakıldığında, 2025 Levend hem şık hem de dayanıklı bir tasarım anlayışını başarılı bir şekilde bir araya getirmektedir.
Kabine geçildiğinde BMC'nin kullanıcı deneyimini iyileştirmek için önemli geliştirmeler yaptığı açıkça görülmektedir. Yeni 10 inçlik dokunmatik multimedya ekranı Apple CarPlay, Android Auto, Bluetooth ve USB bağlantılarını desteklemektedir. Üst donanım seviyelerinde ise dijital gösterge paneli sürücüye daha fazla bilgi ve kişiselleştirme imkanı sunmaktadır. Yenilenen çok fonksiyonlu direksiyon, daha rahat koltuk yapısı ve iyileştirilmiş ses yalıtımı sayesinde uzun yolculuklar artık çok daha konforlu hale gelmiştir. Kabinde daha büyük saklama alanları, geniş kapı cepleri ve kullanışlı orta konsol gibi detaylar günlük kullanımda önemli kolaylık sağlamaktadır. Ayrıca klima performansı artırılmış ve bazı versiyonlarda çift bölgeli otomatik klima seçeneği sunulmuştur. Performans tarafında 2025 Levend Pick-up, güçlendirilmiş motor seçenekleriyle gelmektedir. Türkiye'de en yaygın tercih edilen 2.0 litrelik turbo dizel motor, artırılan beygir gücü ve tork değeri sayesinde hem şehir içi hem de yük altında çok daha güçlü bir performans sunmaktadır. 6 ileri manuel şanzımanın yanı sıra yeni geliştirilmiş 6 ileri otomatik şanzıman seçeneği de artık kullanıcıların tercihine sunulmaktadır. Süspansiyon sistemi yeniden tasarlanmış, hem engebeli arazide daha iyi darbe emilimi sağlanmış hem de şehir içinde daha konforlu bir sürüş elde edilmiştir. Ayrıca şasi yapısı güçlendirilmiş, bu da hem güvenlik seviyesini yükseltmiş hem de daha yüksek taşıma kapasitesini mümkün kılmıştır. 4x4 versiyonlarda sunulan arazi modları ise aracı çamur, kar, eğim ve kum gibi çeşitli zorlu şartlara tamamen hazırlıklı hale getirmektedir. Çekme ve taşıma kapasitesi konusunda 2025 Levend önceki nesillere